Herkese selam yeni bir videodan. Bu seferki videom daha farklı. Daha heyecanlıyım yani bu video için. Çünkü genelde bu kanalda işte vloglar, hayatımı paylaştığım, eğlenceli içerikler paylaştığım şeyler görmüştünüz. Ama bu sefer bir makyaj videosuyla karşınızdayım. Makyaj yapmayı genel olarak çok seviyorum. Zaten Instagram hesabımdan beni takip ediyorsanız görüyorsunuz oradaki içeriklerimi. Orada da makyaj içerikleri paylaşıyorum. Ama YouTube kanalı daha böyle eğlence, vlog üzerineydi. Bu sefer de dedim ki tek marka makyaj videosu çekelim. Hem de YouTube'a. Detaylı detaylı konuşalım. Detaylı detaylı <laughs> detaylı detaylı konuşup detaylı detaylı incelediğimiz bir video olsun. Klima sesi için öncelikle kusura bakmayın. Gerçekten çok sıcak. Bu arada markamız Pastel. Aralarda Show by Pastel de var ama ikisi sanırım aynı marka. Yani öyle biliyorum. Pastel markasının işte bulabildiğim kadar ürünlerinin hepsini aldım. Elimde daha önce kullandığım ürünler de var. İlk defa birlikte açacağımız, birlikte uygulayacağımız ürünler de var. Mesela bu. İlk olarak concealer'ımız. Bu bendeki üç yüz üç numarası. Baby Powder rengi. Daha önce kullanmadım. Şimdi birlikte açacağız. Birlikte uygulayacağız. İnşallah güzeldir. Açıl ya. Aa. <gasps> Aynam yok. Aa, bunu hiç düşünmedim. Evde bıraktım aynamı. Neyse şuradaki dikiz aynasından yapacağım. Böyle aplikatörü var. Çok tatlış, ince. Önce bir azıcık uygulayalım. Bir bakalım ne kadar kapatıyor. Kapatıcılığı bu şekilde. <laughs> Bence gayet güzel. Ee, günlük bir kapatıcı. Bu arada e, S P F otuz içeriyormuş. Yani e, güneşten koruyor. Şimdi kapatıcılığı artıyor mu? Bunu test etmek için bir kat daha süreceğim. Sizler için e, deniyorum şu an. Yoksa bu benim için günlük yeterli bir kapatıcılığa sahip. Şöyle yüzümüzü ruha çevirelim. Bir kat daha böyle geçince bakalım. Bir kat daha arttı ve çok daha güzel oldu bence. Aydınlık bir görüntü verdi. Şu an insanlar geliyor, bana bakıyorlar.
Maşallah, yani maşallah.
Bu kadar bakılmaz yani, çok utandım şu anda. <laughs> Neyse. Kapatıcımız bu şekilde. Bence e, güzel. Çizgilere doluyor mu diye onu da test edelim. O yüzden e, bir süre pudra uygulamayayım. Onu görelim. Genelde e, ben cilt makyajımdan sonra göz makyajıma geçiyorum. O yüzden far paletiyle devam ediyoruz. Göz paleti. Bendeki iki yüz iki numara. İçinde bu şekilde renkleri falan var. Böyle bu şekilde çok tatlış renkler var. Çok bence günlük tonlar. Öncelikle şöyle bir rengimiz var. Oh! Aa, araba hep şey oldu. Bunun içinde çok hafif ufak ufak simler de var bu rengin. Şöyle kahverengi günlük makyajlarda tercih edebileceğiniz bir renk var. Böyle gül kurusu gibi bir renk. Şu simli var.
Şöyle bir renk. Şöyle bir turuncu var yine günlük makyajlarınızda tercih edebileceğiniz. Evet, parmak kalmadı ve böyle bir renk var. Renkler bu şekilde. Hemen şimdi gözümde deneyeceğiz. Şu sıcak tonu bir alacağım. Şu rengi. Göz kapağımda bir görelim bu rengi. Hmm. Hmm. Çok güzelmiş. Bu renge bayıldım. Bakın. Direkt bir sıcaklık verdi göz kapaklarıma. Şimdi şu kahverengi farı alıyorum. Şu dış köşelere oturtalım o farı. Ben şu an tatilde olduğum için o kadar az fırça, o kadar az eşya getirmişim ki e, tek fırçayla şu anda resmen tüm işimi halletmeye çalışıyorum. Bu arada göz kapağımı pudrayla sabitlememe rağmen farlar böyle kaymak gibi kayıyor. Yani yapışmadı. Bazı ürünler olur mesela, kapatıcı sonrası göz kapağınızı pudrayla sabitlemezseniz far böyle oraya yapışır ve dağıtmakta çok zorluk çekersiniz. Bu far öyle değil, bir de e, yama yama da durmuyor. Hani bakın gayet homojen, böyle smooth bir görüntü var. Şimdi simliği deneyeceğim. Evet, onu hangi parmağıma alsam. Simle birazcık pigmentasyona az geldi bana. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Birazcık pigmentasyona az ama arttırılabilir duruyor. Bunu böyle kuru göz kapağına değil, pudrayla sabitlenmemiş göz kapağınıza yaparsanız işte bu simli farlar çok daha böyle canlı, çok daha simsim duruyor. Şimdi benim göz kapağım pudralı olduğu için hani far uygulaması vesaire geçtik. O nedenle böyle sadece sim duruyor. Hani o canlılığını kaybediyor. Öyle kullanmanız gerekiyor bence bu farı. Hep gözümün altına simlere gitti. Far uygulamamız bu şekilde. Ben gözlerimi çok beğendim. Bir de şöyle bir fırçayla, şöyle kesik uçlu bir fırçayla şu kahverengi farı kirpik diplerime getirmek istiyorum. Normalde ben günlük makyajlarımda kahverengi farı eyeliner olarak kullanıyorum. Ya da eyeliner olarak değil, sadece kirpik diplerini belirginleştirmek için de yapmayı çok severim. Ama bugün e, eyeliner uygulayacağız. Hem de ayna olmadan. <laughs> Eyeliner'ı da yeni aldım. Pastelin yine. Eyeliner bu şekilde. Eyeliner bu şekilde. Şöyle bir eyeliner. Burası daha iyi. Buradaki ayna şuradakine göre daha iyi. Çekiyoruz. Hmm. Eyeliner'ın ucu çok sert. İlk olarak bunu söyleyebilirim. Çekerken biraz zorluyor. Daha yumuşak uçlu eyeliner'ların daha kolay çekildiğini düşünüyorum. Bu gözüme çektim eyeliner'ı. Yani dediğim gibi güzel, ucu sivri, yani kuyruğunu böyle sivri bir şekilde yapabilirsiniz. Siyahlık konusunda Yani bilemedim. Simsiyah olduğunu düşünmüyorum. Yani çok beğendiğim söylenemez. Bence daha güzel eyelinerlar var uygun fiyata diye düşünüyorum. E, çünkü ucu çok sert ve kuru. Yani bana mı öyle denk geldi bilmiyorum. Kuru yani, böyle birkaç kere falan üstünden geçmeniz gerekiyor bence. Tabii ki al- alınabilir yani. Çok böyle kötü kesinlikle almayın diyebileceğim bir eyeliner değil ama kuru ve ucu çok sert. Bence uygun fiyata daha güzel eyelinerlar var. Şimdi bu gözümü de çekiyorum ve geliyorum. Evet, eyeliner'ı da çektim, geldim. Sıra geldi maskaraya. Maskara benim makyajda en sevmediğim kısım. Yani çok sıkılıyorum maskara sürerken. Ama olsun. En sevdiğim kısım makyajda ruj sürmek. Yani rujlara bayıldığım için muhtemelen ruj sürmek daha çok ilgimi çekiyor. Maskaramız da Show by Pastel markasının yine böyle mavi bir maskarası. Ekstra siyah oldu, dolgun, hacimli bir e, maskara olduğunu vaat ediyor. yirmi dört saatte kalıcıymış efendim. Hemen fırçasını göstereyim. Wow. Fırçası güzel. Wow. <laughs> Ay çok komiğime gitti şu an verdiğim tepki. Kendi kendime gülüyorum işte. Bu tarz fırçalara bayılıyorum maskarada. Çünkü tek tek ayırıyor, hacim veriyor. Bir anda kirpiğinize çok fazla ürün bırakmıyor. O yönden çok güzel oluyorlar. Hemen denemek istiyorum. Çok heyecanlandım. Kirpikleri tek tek kavruyor. En sevdiğim oldu şu anda ürünlerin arasında. Evet. Bakar mısınız? Tek tek ayırdı, hacim verdi. Bayıldım. Çok beğendim. Yani en sevdiğim bu oldu. En sevdiğim maskara. Ve ilk açılmasına göre ıslak ıslak bir maskara değil. Genelde maskaralar ilk açıldığı zaman çok ıslak ıslak olur. Böyle kirpikleri birbirine yapıştırır. Böyle bir maskara değil.
Twenty minutes later.
Arkadaşlar. Ama ben kaydı almamışım. Makyajım bitti. En son telefonumu bir elime aldım. Kayıt aldıktan sonrasını.
Yapmamışım.
Ve şu an yıkıldım yani, anlatamam size. Neyse, o kısımları tekrar sizler için anlatacağım, aktaracağım. Çok da uzun konuşmuştum ama yapacak bir şey yok. Öncelikle bu allıklardan bahsetmiştim. Bendeki elli yedi ve elli iki numaralı allıklar. Bunlar benim daha önce kullandığım ürünler. Birçok ürünü sıfır açtık videoda. Ama bunları sıfır açmadım. Zaten öncesinde bayağı aylardır vesaire kullanıyorum. Uzun ömürlü ürünler yani. Bu elli iki numarası daha böyle sıcaktan yanmışsınız gibi, yanakları gerçekten çok sağlıklı, çok tatlı gösteriyor renk olarak. elli yedi numara ise daha böyle bronz, daha turuncu, daha tatlı bir renk. Ben bu makyajı... Ben <laughs> konuşamıyorum.
O kadar moralim bozuldu ki konuşamıyorum.
elli yedi numarasını kullanmıştım bu video için. Tekrardan süreceğim şimdi sizler için. Zaten çok allık allık değil yüzüm zaten. Allıktan zarar gelmez hiçbir zaman. Bu şekilde çok kolay bir şekilde yayılabiliyor bu allıklar. Bence fiyat performans ürünleri kesinlikle. Bu şekilde hemen bir pudra uygulaması yapacağım alnıma. Göstereceğim pudrayı ama hep arabaya döküldü. Kırık da benim pudram.
Şöyle şu şekilde. Oo, çok oldu. Evet, pudra olarak bunu kullandım. E, Pastel'in Profession Beauty Filter isimli pudrası. Bendeki sıfır sıfır numarası. Beyaz olan renk. Gördüğünüz gibi zaten dibini sıyırmışım. <laughs> Yani anlatmaya gerek yok bence. Güzel bir ürün. Gün içinde tazeleme gerektiren bir ürün bence. Gün başında sürüp gün sonuna kadar götüren bir pudra değil. Tazelerseniz ama gerçekten çok güzel bir ürün. Sıradaki ürünümüz highlighter. Highlighter da böyle çok benim ayıla bayıla sürdüğüm bir highlighter değil. Gerçekten renk olarak güzel. Hani böyle simleri falan gerçekten çok güzel. Fırçası vesaire biraz garip. Benimkinin fırçası böyle oldu. Biraz tuhaf bir fırçası var. Beğenmeme sebebim ise çok simsim. Bir highlighter'da benim beklentim ıslak ıslak durması, böyle sağlıklı bir ışıltı vermesi. Bu evet ışıltı veriyor mu? Veriyor kesinlikle. Hani ona diyecek bir sözüm yok. Ama simsim bir ışıltı veriyor. Ben de o highlighter'da o simsim görüntüyü çok sevmiyorum. Kesin böyle konuşuyorum ya, kamerada ürün çok güzel çıkacak. <laughs> Genelde öyle oluyor çünkü. Evet, bu şekilde highlighter'ı göstereyim. Ama gerçekten kamerada kesin çok güzel çıkıyor. Kaş ürünüm yok bu videoda. Gündelik hayatımda da ben çok kaşlarını dolduran bir insan değilim. Çünkü çok böyle kaşlarım zaten gür geliyor gözüme yani. Sırada dudak ürünleri var. Dudak ürünleri için hemen geliyorum. üç tane elimde ürün var. Bunların hepsini daha önce kullandım. İlk defa kullanmayacağız bu videoda. Öncelikle Pastel'in sıfır dokuz isimli böyle kırmızı mat bir ruju var. Diğer bir ürün <laughs> Pastel'in Plump Up isimli glossları çok e, tuttu yani bu glosslar ve gerçekten herkeste var diye düşünüyorum bu glosslar. Bir de Pastel'in, Soul by Pastel'in böyle bir likit mat ruju var. Bunların hepsini tek tek denemek istiyorum. Çünkü genelde ben makyaj videosu izlediğimde mesela bunların hepsini böyle gösterip sonra bir tanesini denediklerine sinir oluyorum. Diyorum ki
Diğerlerini de deneseydin merak ediyorum.
falan diyorum arka planda. O yüzden hepsini deneyeceğim bu videoda. Öncelikle bunu deneyelim. Rengini gösteriyorum şimdi sizlere bu şekilde. Ekran görüntüsü vesaire almak isterseniz alın. Çünkü numarasını bilmiyorum. Üstünde yazmıyor numarası. Bu ürünü ben genelde mat olarak kullanmıyorum. Üzerinden bir gloss geçiyorum. Hemen gloss'u da geçeyim. Öyle göstereyim size. Çünkü artık likit mat ruj çok kalmadı. Yani böyle dudakları çöl gibi gösterdiği için insanlar tercih etmiyor. Daha çok gloss tercih ediyor. Bir de dudakları daha dolgun gösterdiği için gloss. O yüzden bunu ben de gloss da kullanıyorum. Diğer ruja geçiyorum. Bu bayağı zor çıkıyor dudaktan. Sıradaki ürünümüz Pastel'in böyle bir kırmızı ruju sıfır dokuz numara. Bunu özel günlerde hep kullanıyorum. Çok sevdiğim bir ruj kesinlikle.
Hemen gösteriyorum. Bu da benim çok beğendiğim bir ruj dediğim gibi. Bunu böyle özel günlerde kırmızı ruj sürmek istiyorsam sürüyorum. Yani kalıcılık olarak söylemem gerekirse çok böyle mesela bir şeyler yediğinizde vesaire çıkıyor, tazelemek gerekiyor. O yüzden çok kalıcı değil bence. Gün sonuna kadar mesela götürmez. Yağlı bir şey yediğiniz an ortası hemen açılıyor yani. O yüzden yanınıza taşıyacaksınız bu ürünü alıyorsanız. Hızlı kuruyor. Mat oldukça. Şu üründe de bunu söylemeyi unuttum. Çok güzel yani matlı. Bu mesela gün sonuna kadar kalıyor. O ortası açılma bir tık oluyor mesela bunda. Buna daha hızlı oluyor o olay. Ama bunda dediğim gibi daha sizi götürüyor yani gün sonuna kadar. Ve bunda benim anlam veremediğim bir koku var arkadaşlar. Bundan bahsetmedim. Yani böyle nasıl anlatayım? Bu arada ilk açtığımdan beri böyleydi. Peynir <laughs> Doritos
Doritos peynir
kokuyor. Rengi güzel, yapısı güzel, her şeyi güzel ama kokusu sürdükten sonra gidiyor. Aa, anlam veremediğim bir koku var. Yani bunu da geçmek istemedim, söyleyeyim dedim. Deneyeceğiz. Yaptığım şeye bak çıkartırken. Son ürünümüz gloss. Gloss olarak Pastel'in Plump Up Gloss'larından. Çok güzel bir gloss. Dolgunlaştırma özelliği olduğunu vaat ediyor gloss. Ama bence yok. Yani dolgun görünüm var tabii ki ama bu dolgun görünüm her gloss'ta oluyor dudağınızda. Çünkü gloss o camsı etki yarattığı için dudağınızda hani böyle bir parlak, böyle bir ıslak, nemli görüntü verdiği için o her gloss'ta oluyor yani o dolgun görünüm. Nane ferahlığı var ve ben bunu çok severim. Naneli her şeyi çok seviyorum. Tombul bir aplikatörü var bu şekilde. Bu sayede de çok daha hızlı bir şekilde sürebiliyorsunuz. Çok daha böyle fazla yere geliyor ve hemen hızlı bir şekilde bitiyor sürme işiniz. Yapış yapış bir etkisi yok. Dudakta ağırlık yapıyor mu? Yapmıyor bence. Dudağınızda bir ürün olduğunu hissediyorsunuz tabii ki. Ama böyle bir yoğun o ağdamsı kıvam olmuyor dudağınızda. Bu kadardı. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Tüm makyajımı tek bir markadan yaptım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beni ilk defa görüyorsanız, sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>